Evinizin veya iş yerinizin Wi-Fi şifresini bilmiyorsanız öğrenmesi çok kolay. Bilgisayarın sağ alt köşesinde Wi-Fi bağlantı ikonuna mouse'un sağ tuşuyla ağ ve internet ayarları öğesini açın cümlesine, sekmesine tıklayın. Açılan ekranda bağdaştırıcı seçenekleri değiştir sekmesine tıklayın. Karşınıza bu ekran gelecek. Wi-Fi yazan kısımda sağ tıklayınız. Buradan durum tıklayın. Açılan pop-up'ta kablosuz özellikleri sekmesine tıklıyoruz. Güvenliğe tıklıyoruz. Karakterleri göster dediğinizde orada çıkan yazı arkadaşlar sizin şifreniz. Unutmayın ki bu işlem sadece Wi-Fi ile internet ağına bağlanmış bilgisayarlar ile yapılabilir. Eğer bu videoyla şifrenizi öğrendiyseniz bunu lütfen yorumlarda bana yazınız. Kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.